Merhaba hocam. Tinkercad üzerinde e, Arduino ile ve mesafe sensörü ile birlikte led yakma ödevimi hazırlayacağım. Öncelikle gerekli elemanlardan Arduino'mu alıyorum. Daha sonra bana gerekli olan bir tane rezistör, bir tane de led alıyorum. Ve mesafe sensörü gerekli. H C S R sıfır dört. Direnci öncelikle L E D'in artı bacağına bağlıyorum. Eksi bacağına ee, ground kısmından eksi bağlayacağım. Arduino üzerinde beş volt üzerinden de bunun rengi kırmızı, bunun rengi siyah olsun. Öncelikle H C S R sıfır dört üzerinde dört tane ayak var. V C C kısmını artıdan alacağız. G N D kısmını eksiden alacağız. Trigger ve Echo dediğimiz var. Aslında e, mesafe sensörü şu şekilde çalışıyor. Trigger üzerinden ses dalgaları gidiyor ve bir şeye geç çarptıktan sonra Echo ile birlikte geri dönüyor. V C C kısmını artıdan alacağız. Ground kısmını eksiden alacağız. Şunu kırmızı yapıyorum. Trigger kısmından Arduino üzerinde sekiz nolu pine öncelikle bir kablolama yapıyorum. Daha sonra Echo kısmından bir kablolama yapıyorum. Bunun rengi turuncu olsun. Bunun rengi de yeşil olsun. Buradan diyota da eksimizi vermemiz gerekiyor. Ve daha sonra L E D'i yakmak için L E D'e de bir kablolama çekmem gerekiyor.
Şimdi sensör çalıştığı zaman trigger kısmından ses dalgası gidecek. Bir şeye çarptıktan sonra echo ile birlikte geri gelecek. Ve bunun kodlamasını yaptıktan sonra ledimiz yanacak. Bunu da tabii ki mesafeye göre yapacağız. Buradan kod kısmına geliyoruz. Metin kısmına devam ediyoruz. Void setup kısmı bir defa çalışacak. Yani pin modlarımı buraya belirleyeceğim. yedi numarayı kullandım. sekiz numarayı kullandım ve dokuz numaralı Arduino üzerindeki pini kullandım. dokuz numara echo olduğu için geri geleceği için bunu input yapmam gerekiyor. Ve buradaki kodlarım bitti. Void loop kısmına geliyorum. Buraya öncelikle integer belirlemem gerekiyor. Örnek veriyorum, e, time ve way diye iki tane integer belirliyorum. Burası micro seconds yapıyorum. Delay kısmım microseconds üzerinden olsun. Burası sekiz numaralı pin. Çünkü trigger sekize bağlı. sekiz numaralı pini öncelikle sıfıra çekiyorum ve daha sonra çalıştırıyorum. Daha sonra tekrardan burada sıfıra çekiyor. Şimdi belirlediğim time dediğim e, gidip geri geldiği için aslında bu mesafeyi iki katı olarak ölçüyor. Ben bunu zamana böleceğim. E, ikiye bölerek zamana atayacağım. Bu zaman üzerinden de ledin yanıp yanmamasını belirleyeceğim. Time, e, bunu da pulse in komutuyla halledebiliriz. Pulse in aslında bir kronometre gibi, bunun ne kadar zamanda gidip geldiğini arka planda çalıştırıyor. dokuz numaralı pin, yani trigger e, eğer geldiyse yol eşittir zaman bölü iki bölü yirmi dokuz diyelim. Şimdi e, burada şöyle bir şey var. Bu yirmi dokuzu niye yazdım? Ses dalgalarının yayılma hızıyla e, bulunduğu sıcaklığa göre ortalama bulunması gereken bir şey bu. Yani eksi on derece ile otuz beş derece arasında tabii ki aynı şekilde çalışmıyor. Bu şu an benim bulunduğum oda sıcaklığına göre ortalama bir ayar. Daha sonra buraya if koşulu eklemem gerekiyor. If yol küçükse e, ödevde elli yazıyordu. Ben elli olarak ayarlayayım. Bunu istediğim şekilde ayarlayabilirim. Bir süslü parantez açıyorum. Bir tane de kapatayım.
Buraya hatta şunu kopyalayayım, daha hızlı olur. yedi numaralı pine, yani L E D'e high ver vermesini istiyorum. Eğer else diyorum, değilse yedi numaralı pine, yani L E D'e low vermesini istiyorum. Daha sonra buraya ufak bir delay ekleyeyim. Daha sonra simülasyonu başlat dediğimde normalde sensörün çalışması gerekiyor. Kod kısmını kapatayım. Sensörü açıyorum. Ve yaklaştırdığımda yanıyor. Bu mesafeyi istediğim şekilde ayarlayabilirim. Burada kod kısmında yazdığım elliyi örnek veriyorum yüz yapıp simülasyonu başlat dediğimde bu şekilde ayarlamış olurum. Ödevim bu kadar hocam. Teşekkür ederim.